Orada arkadaşları takılmışlar. Halil İbrahim sen köyden geleli, izinden döneli, abdest alır namaz kılağı oldun. Ne oluyor sana diye. Demiş size de tavsiye ederim. Yarınımız belli olmayan bir şey. Size de tavsiye ederim demiş. O gün yemeği dağıtmış işte abdest almış namaz kılacaklarmışmış. Karakolun basıldığında. Bunu gelen arkadaşları anlatıyorlar tabii. Sağ kurtulanla, birebir yanında olanla. Hem ağlarlar hem anladırlar. Ne yani işte izinden döndükten sonra namaza abdeste başlamış.
Çok uyumlu, çok iyi niyetli, yani çok mütevazı bir insandı. Çok şen şakrak. Evine, ailesine, amcasına, yani yakınlarına, annesine özellikle çok aşırı düşkündü. Okula Karadorn'a yolladık. Liseye okumayacağım dedi. Yalvardık yani, rica ettik. Oku oğlum. O hep hayvancılığa çok özeniyordu.
Tek olan çocuğuydu sülalede. Pek fazla macerası yoktu tek olunca. İşte okul bitti, askerlik geldi, askere gönderdik. Bir sene askerlik yaptı, 3 ayı kaldıydı. 3 ay kalarak şehit haberini aldık. Çok sevecen biriydi. Ne, uyum sağladı, herkese uyum sağladı. Yani orada da arkadaşları anladı anladı bitiremiyorlar.
3 tane evladım var. 2 kızım, bir oğlum vardı. 3 tane torun var. Büyük kızın 2 tane oğlu var. İlk oğlu dayısıyla aynı saatte burada. Dayısı orada şehit oldu. O burada Afyon'dan dünyaya geldi. Şehidin ismini verdiler. Aynı saat, aynı gün. O günkü Afyon valisi vardı Haluk Gimga. Ambulansını hatta getirtirdi kardeşine. Yoğun bakımdan aldırarak buraya getirdi yani doğumdan sonra. Gazeteler falan manşet attı. Belki de evde bizde bile daha duruyordur belki vardır arasak. İşte dayı Afyon gazetesi işte yiyen diye gazete manşet attı.
Saat 3'te orada çatışma çıkmış cuma gün. Kızım da burada doğum yaptı. Şehidin adını verdik. Aynı gün dünyaya geldi.
Kendi isteğiyle gitti. Ben tehirlet hatta bir yıl dedim. Israr ettim, tehirletmedi yani. Gideceğim dedi. Zaten orada da gönüllü ayrılıyor.
Timdeydi oğlum. Time gönüllü ayrılıyorlar. Hatay'a gitti. Acan birine biz de gittik annesiyle ziyaretine. Kaldı ya orada ısrar ediyor bölük komutanı falan kalmıyor işte. Gönüllü time ayrılıyor. İlla doğuya gideceksin diyor. Ha, gideceksin. Daha buraya gelmeden haberimiz oldu. Telefonda bilgi verdi. Dedi hatta ben çok yalvardım kaldı ya çok ağladım orada oturduğumuz yerde. Sen bilin dedim. Elin ayağını öpen gitme dedim. Kal buralarda. Yok gideceğim dedi ya kaderimde beklenen gün gelecekse çekilen çile kutsaldır baba. Takma kafana dedi bana telefonda. Hakkari Şemdinli Aktütün Karakolu. Irak sınırında. Çok felaket olduk dedim ya telefonda gitme kalacağım birinde diye yalvardım. O da bana onu dedi işte. Gideceğim dedi. Ben yalvardım. Yani bir nevi beni saymadı yani. Gideceğim dedi yani kapıya koymuş.
Ya biz zaten doğu görevi çıkınca başladı bizim içimizde ateş yanmaya. Ha bugün ha yarın bir kötü haber alacağımıza içimize doğuyordu zaten. Sonunda beklenen oldu. Bir kapıya ünleyen olsa bir kötü haber bekliyorduk. Bir telefon çalsa kötü haber biz bekliyorduk. İşte izine geldi. 25 gün falan izinde durdu. İzin dönüşü. Valla 1,5 ay falan olduydu işte geri döneli.
Burada yan tarafta abimin oğlu var. İzne geldiğinde demiş benim durumum iyi değil, benim yerim iyi değil, sıkıntı büyük. Benim başıma bir iş gelirsen babamla annem sana emanet. Tekrar burada şimdi lokantada bir arkadaş çalışıyor yanımızda komşu. O izinden dönüyor. Ya daha sen şehit olmadın mı ne geldin diyor. Lokantada arkadaşı. Ya diyor daha bir hafta var dur diyor. Gidince olacaksın şehit diyor. Gidince olacaksın izin dönüşü diyor. İzin dönüşü şehit oldu zaten. Sağ burada yaşıyor adam. Hatta bana falan da dediğime demeyeceğime bin pişman oldum amca özür dilerim. Takdir ilahi bu dedi yani de. Vallahi çok mahcubum dedi yani. Baskın yiyorlar bunlar. Abdest almış bu. Abdest alıyor, yemek dağıtıyormuşum işte. Sanki baskın yiyorlar. İzin dönüşü bu. Pek içimiz geleceğimiz aydınlık değil. Size de tavsiye ederim. Alın abdestini, kılın namazınızı. Allah'a olan borcumuz bari ödeyelim işte diyor yani. Buradan dönüşte namaza başlamış.
Biz bu şimdi çekim yapmaya girdiğiniz evde kahvaltı yapıyorduk. Arabalar geldi işte kapı çalındı. Hayırdır diye dışarıya çıktık. Avlu zaten biz çıkasıya dolmuş buralar her taraf. Ambulans gelmiş, ne bileyim askeriye. Tabii o haberi vermek kolay değil. Bir komutanın yakasından tuttum. Dedim benim çocuğum doğuda askerlik yapıyor. Bir şey mi var? Ne geldiniz siz? Niye seslenmiyorsunuz dedim. Demiyorlar da o oğlum şehit oldu diye. Dedi Halil İbrahim ev, Atasagun'un evi bura mı dedi. Eşime sordular. Bura dedik. Başınız sağ olsun Halil İbrahim şehit oldu dediler. Zaten biz eşim bir tarafa ben bir tarafa bayılmışsıyız. Çok kötü o haberi almak, kimseye nasip olmasın.
İnne vuruyorlar, bitiyor zaten. Zaten duyunca zaten koptu. Zaten şeyler hop hop kalkıyorduk zaten, panikleyip duruyorduk ya. Çok kötü üzüldük. Vücut yıpradı. Çok kötü yıpradık yani. 4-5 oldu olduğum ameliyat. Şehadetinden bir sene sonra cilt kanseri olmuş yine. Yine burayı kestiler. Üzüntüden evet. Allah kimseye yaşatmasın evlat acısını tek kelimeyle. Çok zor, çok kötü, çok zor, çok acı. Telafisi yok yani. Yani hepimiz öleceğiz nihayet ama başka oluyor, farklı bu evlat acısı çok farklı bir şey yani. Her yerde bir hatırası, anısı var yani. Hep sağım, solum, şu yeni evler haricinde her yerde eller var buralarda. Kapıdan, koca kapılardan girdiğin zaman başlıyor yani hayat zaten. Kapıyı basıp girdim içeri, başlıyor hayat. Emsallarını gördüm ona keza. Arkadaşlarını gördüm ona keza. Yani sağ olaydı benimki de böyle olacaktı. Benim de böyle torunlar etrafımda dolacaktı diyorum. Yani her yönlü sıkıntısı, stres sarıyor yani. Allah sabrını da veriyor yani. Bu da bir gerçek yani. Yine de alışıyorsun. Hayat devam ediyor. Yaşam devam ediyor mecbur.
Şehitlikten sonra çıktı. 5 kere ameliyat oldu. Safra kesesini aldırdı. Kalpten ameliyat oldu. Açık kalp ameliyatı oldu. Cilt kanseri oldu üzüntüsünden. Hep şehitten sonra oldu.
Şehadetinden sonra 40 gün sonra gördüm. Aşçı malzemelerini getirdi. Burada 40 olur yemek bizde. Epey malzeme olunca ben kapının önünde yatan dedim hanıma. Biliyor musun? Toros taksim vardı. Yattım saat 1, 1:30, 2 gibi. Aynı böyle canlı yaşıyor, hiç şey yok. Tık tık camı dövdü. Aynı böyle hiç şey yok. Aynı ningeli giyimli. Baba burada yatma, kalk eve gir, hasta olun, üşüdün. Ben varım burada, kimse dokunamaz senin hiçbir şeyine. Gir içeri dedi. Kalktım eve girdim, dolaştım buralarda falan. Sonra kısa az az görüyoruz. Birileri görüyor. Bize görünmüyor. Ya üzüntüyle ya çok içerliyoruz. O yüzden görünmüyor galiba.
Daha taze, hep taze ya acısı. İlk günkü gibi. İlk günkü gibi. Hiç unutulur mu? Anneler günüydü. Ben telefonunu bekliyordum. Başka türlü haber geldi.
Anneler günüydü. Anneler günün kutlu olsun diyecek oğlum diye ben telefon bekliyordum. Başka türlü haber geldi. Ama 15 senedir anneler günü geldikçe benim yüreğim yanıyor. Aynı acıyı yaşıyoruz, hiç eksilmedi. Aynı acıyı yaşıyoruz. Acısı taze. Evet, sabrını veriyor Allah da. Acısı daha taze.
Afyonkarahisar'ımıza hoş geldiniz. Türkiye Harp Malul Gaziler Şehit Dul Yetimleri Derneği Afyonkarahisar Şube Başkanlığı'ndasınız şu anda. Derneğimiz 1915 yılında kurulmuş Enver Paşa'nın talimatıyla Türkiye'deki şehitlik ve gazilikle ilgili olan en köklü derneklerden, kamu yararına çalışan ve Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı bir dernek. Bir şehidimizin haberi geldiği zaman havalanında şehidimizin karşılanması, askeri törenin yapılması, camiye gelip namazının kılınması, yine askeri törenle defininin yapılması aşamasında bizle beraber 10 binler, 20 binler, 30 binler hep bizimle beraber. Ama hayat devam ediyor. Bir gün sonra, iki gün sonra artık herkes işine gücüne ve yaşantısına devam etmeye başlayınca işte o üçüncü, dördüncü günden sonra bizim görevimiz başlıyor. Şehidimizin annesine evlat, babasına evlat olmaya, eşi ve çocuklarına kol kanat germeye, onlara bir abi olmaya çalışıyoruz. Görevleri başındayken yaralanmış olan, malul olmuş olan tüm gazilerimizin yaralandığı günden, hastanedeki aşamalarından ve maluliyetleri bitip de haklarını alana kadar her zaman yanlarında olmaya çalışıyoruz. Burada şehitlerimizin manevi ruhunu yaşatıyoruz. Çünkü onların aziz hatıralarını unutturmamamız ve gelecek nesillere aktarmamız lazım. Afyonkarahisar'ın merkez ve ilçelerindeki tüm okullara gidiyoruz. Arkadaşlarımızla beraber şehitlik ve gaziliği anlatıyoruz. Şehitliğin ne demek olduğunu, bayrak sevgisi ne demek olduğunu, birileri var burada bizim nefes alabilmemiz için, siz okula gidebilmeniz için birilerinin var olduğunu onlara burada canlı olarak gösteriyoruz. Ve o ruhu işlemeye çalışıyoruz. Manevi ruhu artırmaya çalışıyoruz. Afyonkarahisar'ımızın merkez ve 17 ilçesinin nüfusuna kayıtlı olan asker ve polis şehitlerimizin hepsini şehadet tarihlerine göre burada düzenledik. Manevi ruhlarını burada yaşatıyoruz. Bir sivil toplum örgütü üyesi ne kadar çok ise o kadar tanınır ve artırmak ister üyesini. Biz de tam tersine üyesinin artmasını istemeyen tek sivil toplum örgütüyüz. Onun için Allah bir daha bize bu duvara resim asmak nasip etmesin diye dua ediyoruz. Yalnız eğer ki bu bayrağın dalgalanması için Bir bedel ödenecekse bir gazi olarak yarım bıraktığımız işi şehit olarak da tamamlamaya hazır olduğumuzu hep söylüyoruz. Burada da yine bu kısımda Afyonkarahisar'ımızın merkez ve 17 ilçesinin nüfusuna kayıtlı olan malul gazilerimiz var. Burada da yine olay tarihlerine göre biz sıralama yaptık. Yani üzücü olan nokta duvarda yer kalmadı. Artık böyle ayaklı şövalyeleri koyduk. Bu duvar aslında ülkenin durumunun aynası. Çünkü olay yerlerine baktığımız zaman Kuzey Irak, Kuzey Irak, Kuzey Irak, Suriye, Kuzey Irak, Kuzey Irak, Kuzey Irak, Suriye.
Evet. Artık sınır dışına kaymış operasyonlar.
Yani ülke içinde tabii artık ülke içerisinde bölücü terör örgütü beli kırıldı ve herhangi bir olay yapamıyor.
Allah'a şükür ülke içerisinde kırıldı. Evet.
Bu da bizim ordumuzun, devletimizin idarecilerinin büyük çalışmalarıyla tabii.
Terörle mücadeledeki başarı inşallah hem gazilerimizin hem şehitlerimizin sayısı azalır dediğiniz gibi.
Amin.
Hiç gelmez ama gerektiği yerde de vatanımızı korumak için hepimiz hazırız.
Amin. Evet. Evet. Doğru.
Allah razı olsun.
Çok teşekkürler.
Hizmetlerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Şeref verdiniz Afyonkarahisar'a gelip.
Estağfurullah, biz şeref bulduk. Sağ olun, var olun.
Biz çünkü sizi takip ediyoruz.
Evet.
Manevi ruhlarını yaşatmak ve aziz şehitlerimizin hatıralarını gelecek nesillere aktarmak sizinle oluyor.
Şehit ailelerimiz de biz buradayken de geldiler.
Tabii.
Gazilerimiz de var. Vatandaşlarımızı da bekliyoruz buraya. Ziyaret edebilirler, değil mi?
Yani her zaman kapımız açık, bir çayımızı içmeye ve duaya.
Derneğe. Evet.
Duaya hep buradayız.
Bize çok soranlar oluyor şehit ailelerine nasıl ulaşabiliriz, nasıl ziyaret edebiliriz diye.
Bizim hem sosyal medya hesaplarımız hem de internet sitemiz açık.
Evet, sizlere ulaşmaları gerekiyor.
Tabii, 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 tabii.
Size ulaştıktan sonra tüm şehit ailelerimize ziyaret etmek isteyenler sizin vasıtanızla ziyaret edebilir.
Tabii. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Evet. Sağ olun.
Sağ olun.
Bu yazıyı şehadetinden 45 gün sonra falan orada kalan eşyaları geldi, yolladılar. Aldık, açtık. Bu şehir onun duruyor daha zaten. Hatırada şeyin dosyasında. Ben de bunu düşündüm, böyle dedim, bunu canlansın dedim. Bu böyle düşünmüş demek ki olacağı, şehit olacağı özüne doğmuş bunun dedim. Bunu yazan, döken dedim. Bunu düşündüm, mermere yazdırdım yani.
Bunu o zaman askerdeyken yazdım.
Evet, izin dönüşü. 3 ay kala yani bu. 3 ayın içinde olan bir şey bu. Kabir taşına dikim, yetişen nesiller, dua etmeye gelen okusun, bilsinler istedim sadece yani.
Bura bizim ikinci evimiz, ikinci adresimiz. Burada bizim kabrimiz, eşimle benim. Ben vasiyet ettim belediye başkanına. Dedim ben oğlumun yanına istiyorum kabrimi dedim. O zaman Salih Başkan vardı. Dedi anneciğim dur bir daha, sen çok yaşayacaksın, ben sana şimdi vermem, gelip gittikçe senin psikolojin bozulur dedi.
Ali Başkan geçince ondan rica ettim. Yaptıralım dedim, biz hazır olsun yerimiz dedim. Allah razı olsun, o da kırmadı bizi. Buraya yaptık. Burada bizim Salih ağabeyin hem benim kabrim. Oğlumuzun yanında inşallah öbür tarafta da beraber oluruz oğlumuna.
Vatan sağ olsun, birileri ölecek. Bu zamanında da böyle olmuş işte. Az susuz Atatürk'ün zamanı, İnönü'nün zamanında, Kurtuluş Savaşı'nda. Hep aynı az susuz kız kardeşlerimiz, analarımız bayanlığa dahi gitmiş. Vatan sağ olsun, vatanın elin, vatan gitti mi gerek yok hiçbir şeye. Yaşamanın bile anlamı yok ki zaten. Vatan sağ olsun. Yani birileri yani acı çekebilir, evlatsız olabilir ama vatansız olunmaz yalnız. Birileri evlatsız olabilir, evlatsız kalabilir. Biz gibi şehit anası babaları vatansız olmaz yalnız.
Hiç kimsenin oğlu şehit olmasın, analar ağlamasın. Allah razı olsun devletimizden. Vatan sağ olsun. Ne diyeyim başka? Ne diyeyim? Ben ağladım, ben yandım. Başka analar yanmasın. İnşallah o terörün kökü kurusun.